Beyza, akşama kadar sabit olacak.
2022-2023 eğitim öğretim yılında öğrencilerimizin hazırlamış oldukları görsel sanatlar resim sergisinin açılışını gerçekleştiriyoruz. Sergimize katılım gösteren başta şube müdürümüz, okul müdürlerimiz, öğretmenlerimiz, velilerimiz ve değerli öğrencilerimize katkılarından dolayı, katılımlarından dolayı çok teşekkür ediyorum. Sergimizde bir yıl boyunca öğrencilerimizin hazırlamış oldukları yaklaşık 300 eser sergilenmektedir. Bu eserlerin hazırlanmasında emeği geçen başta görsel sanatlar öğretmenimiz Necla Kilim, Birgül Hasdemir'e, yine eserleri hazırlayan sevgili öğrencilerimize çok teşekkür ediyorum. Sergimizde yaklaşık olarak 50 tane akrilik, 50 tane seramik, yine 150'ye yakın görsel sanatlar, resimle ilgili eserlerimiz mevcuttur. Sergimizdeki eserlerin büyük bir çoğunluğu öğrencilerimizin özgün eserleri, serbest çalışmalarının bir sonucudur. Tabii ki bu eserlerin hazırlanmasında öğretmenlerimizin rehberliği mevcuttur. Okulumuz başarılı bir okul. Görsel Sanatlar Lisesi'nde, görsel sanatlar alanında, yani sanat alanında aday olan öğrencilerimiz var. Onların yetiştirmesine de öğretmenlerimiz katkı sağlamaktadırlar. Bu yetenekli öğrencilerimizin eserleri de özellikle burada görmüş olduğunuz kara kalem çalışmaları da sizlerin beğenisine sunulmuştur.